İstemiyorum temizlik. Ne işiniz var sizin burada? Söz vermişti.
Tuttu o sözünü. Han'ın haberi yok, yalnız geldim ben. Ve bu ne demek benim için sen çok iyi biliyorsun. O tren garına birlikte gitmiştik biz. Ben bunu bir tek Naci için yaparım. Bir de...
Kardeşiniz için.
Hayır. Ben senin için geldim buraya.
Safiye Hanım iyi misiniz?
Midem şey oldu, arabadan falan. Bir oturmam lazım.
Yani içeri gelin diyeceğim ama...
Giremem kantaron, biliyorsun giremeyeceğimi. Sen hazırlan, bekliyorum ben seni burada.
Tamam geliyorum.
Ay! Ay! Allah'ım ne olur yarabbim. Ne olur Allah'ım bir şey yapmasın bana, gitsin. Dokunmayacağım, söz. Tövbeler olsun. Allah. Ay. Ay! Kış! Kış! Ay! Nereden buldu burayı be? Yer bulamadı sanki. Geldi ayağımın dibine. Zehirlenip kalacağım, öleceğim, gideceğim. Burada sokacak da beni. Ay.
İyi misiniz?
İyi, iyiyim, iyiyim.
Şey, şöyle geçelim istiyorsanız.
Ha. Tamam. Tamam. Neler çekiyorum görüyorsun değil mi?
Çok üzgünüm. Keşke zahmet etmeseydiniz.
Her şeyimi zor olur ya. Her şeyimi ızdırap olur bana. Şimdi hazırsan asıl ızdıraba geliyorum.
Ben hiç gelmeyeceğini bildiğim bir adamı yirmi iki yıl bekledim. yirmi iki yıl. Sonunda geldi. Ölmek üzere geldi ama sağ olsun geldi Naci. Şimdi ben onu yakında eski karısıyla, benim en yakın arkadaşım olan karısıyla, çocuğuyla dünyanın bir ucuna yollayacağım uçakla. Onları böyle ellerimle oturtacağım o uçağa ve göndereceğim. Ve arkalarından dua edeceğim. Naci iyi olsun, üzülmesin, her şey yolunda gitsin. Havaalanında bavullarını aramasın. Egzoz dumanı solumasın. Hemşireler ona güler yüzlü davransınlar. Otel odası hep güneş alsın, aydınlık olsun diye dua edeceğim ben ona. Anladın değil mi ne dediğimi? Bak bir daha söyleyeceğim. İyi dinle. Ölmek üzere olan bir adamı bana tekrar geri dönsün diye karısıyla uçağa bindirip dünyanın öbür ucuna yollayacağım. Ve elim kalbimde onu bekleyeceğim. Dönmedi diyelim. Hani nasip olmadı, gelemedi. O zaman ne yapacağım biliyor musun? O zaman da bekleyeceğim ben onu. Yanına gideceğim günü bekleyeceğim o zaman da. Çünkü ben... Ya, biz... Bizim aile böyle lanetli. Biz sevdik mi geberene kadar seviyoruz. Tek bir kişi oluyor ve biz onu mezara kadar seviyoruz. Gülben de böyle olacak. Han da. Zaten babayı biliyorsun. O son nefesinde bile Perihan diyecek.
Ama annemi bilmiyorsun.
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Çünkü onun bizden bir farkı vardı. Esat bile geldi, döndü dolaştı, Gülben'e düştü. Sen Han'ı, Naci beni çok sevdi. Ama benim annem ölene kadar hiç tatmadı bu duyguyu, hiç yaşamadı. Hiç sevilmedi. Bilmiyor bunu. Sevilmek için doğurdu da doğurdu. Doğurdu da doğurdu. Han onun en büyük hayal kırıklığı oldu. Hani belki hani erkek olursa belki sever diye inanmıştı, düşünmüştü ama benim kardeşim o yanılgının bedelini hala ödüyor. Evet, normal değil. Kabul ediyorum. Deli. Kalbi paramparça onun. Ve o her bir parçasıyla seviyor seni. Ben bunu bil diye geldim buraya. Yani neye kıydığını bil.
Affettiniz mi onu?
Hayır. Affetmeyeceğim. Ama affetmeden de sevebilir insan. Zaten aile olmak böyle bir şey değil mi? İşte bu. Hani sen de onun ailesisin. Affetme ama sev.
Ben bu dediğinizi yapardım belki ama o daha fazlasını hak ediyor. Ben kendi çocuğuma bunu diyemem. Affetme ama sev diyemem. Ben kendime söz verdim. Ben kendi çocuğumun ruhunu kendi ellerimle sakatlamayacağım dedim. Benim gibi ya da benim gibi Han gibi hasarlı büyümeyecek o. Sevginin de ailenin de en normalini yaşayacak.
Yani sen çocuğunu, çocuğunu Han'dan uzakta mı büyüteceksin?
Başka çarem yok.
Ne farkın kaldı o zaman Han'dan? Hı? O da Naci'yi sakladı benden. Sen de çocuğunu mu saklayacaksın ondan? Ve o çocuk hasarsız büyüyecek. Öyle mi? Biz dün gece sabaha kadar Gülben'le uyumadık. Neden biliyor musun? Han geldiğinde odada o bebek eşyalarını, işte biberonu, tulumu, onları görmesin, daha fazla üzülmesin diye hepsini aldık. Topladık. Çıkarttık o odadan. Ama atamadık. Atamadık hiçbirini. Çünkü ben hiçbir şeyi atamıyorum biliyorsun. Ah, sen atarsın çöpe.